Aa, bunu karım da görmeli. Söyle.
Hangisini?
Devre... Ayı. Devre mülkü.
Evet. Seni, seni sevdim. Hata mı yaptım? Gönlümü sana verdim. Bir kere...
Ezgi, söyle, daha önce niye söylemedin?
Niye daha önce söylemedim bunu?
Biraz önce başlattı göster.
Hayır, hayır.
Bir de oraya sakın oturarak tuvalet... Sakın sifonu çekmeyin.
Neden?
Ne olacak? Ondan sonra Guatemala'ya, aa Türk götü düştü. Gider. Öyle bir vakum var ki orada adam tam orada çiğ köfte yapıyor. Pum! Bu ne lan? Böyle bir şey olur mu ya?
Saçma oğlu. Oo, ara, arada bağır, arada bağır, arada bağır.
Ne oldu?
Henüz bilmiyorum.
Sarp ne oldu?
Yarısını kullanmam artık. <laughs>
Arkadaşım sat şunu.
Ben satıyorum.
Hayır ulan sen değil.
Aynen böyle. Eğer tamamını kullanmıyorsan yarısını devrediyorsun.
Çıkar arkadan bıçağı. Arkadaşım sen beni gerizekalı mı zannediyorsun?
Yani zannetmenin ötesine geçtik artık çünkü fiziksel bir şey anlatıyorum burada.
Sarp.
Evim Güzel Evim adlı programa hoş geldin. Bakalım bugün kim sıçmış? Ya yeter. Hadi gidelim dağılalım vallahi.
Hayır arkadaşım ya. Fiziki olarak background'ını sormuyorum senin.
Evet.
Gelmişini geçmişini soruyorum.
Siyas. Ben de size aynı şekilde arzu ederseniz belirli uyku saatleri ayarlayalım kendimize.
Arkadaşım.
Siz ister...
Beyefendi bir tane daha oda yok mu?
Şimdi diyorum ki hanımefendiyi ben musluğa oturtup tazikle suyu açayım. Kendi içinde özgüveniyle patlasın.
Anan yap.
Anan.
Hayır ulan. Şey, arabaya yap.
<laughs> Abi size denk geldi, çok özür diliyorum çocuklar. Pardon.
Arabaya yap.
Uçak böyle yavaşça gitmiyor. Uçak böyle düşmeye başlayınca ne oluyorsun sen? G. G-string değil, G. Senin kafa başka yere gitti. Bu kim?
Kur'an çarpsın.
Çözün olayı.
İnşallah bu kendi içinde hareket eden bir şeydir.
Elvan sen arkanı dön. Bir bardak su. Bir de gres yağı.
Arkadaşım sonunda becerdim. Sen ne hissediyorsan aynısını hissetmek istiyorum de Uğur.
Bütün acıları ben de hissediyorum. Seninle birlikteyim, merak etme.
Nerede hissediyorsun pis yalancı?
Korkma.
Şimdi hissedecek. Gel Uğur.
Senin atla diğer atlara hareket yapın.
İşte şaha kaldırıyorum atı.
Lan şaha kalkmak normal bir şey. Her atın gördüğü bir şey.
Ters dönelim.
Hayır.
At bana binsin.
O.
E ne yapacağız, değişik bir şey işte. Geldik şah atı.
Ha sen Boeing'lerde tuvaletler jet motoruna mı gidiyor zannediyorsun? Tam böyle hani sen öyle bebekte falan yürürken böyle abi bir şey geldi lan. O işte.
Arjantin'de sıçtı bana geldi.
At yana.
At yana. Yok yok at yana.
Hayır at yana.
<laughs>
Arkadaşım at yana.
At yana işte o şeydir.
At ulan yana. At yana.
E, e.
At yana. Tut elini. Sen onu at yana.
Lan ne oluyor?
Kaldırma o kadar ya.
Olsun, bir yerden sonra koyuverdim artık.
Kestik. Asistan asiste etsene.
Vay, Yeni laflar.
Bravo, bravo.
Ay koca kadını madara ettim, ver şu telefonu.
Bu sorunu da çözeceğim. Come to dedi, come to dedi.
Hayır.
yirmi dokuz harf mi var?
Kaç var?
Sırf Türkler mi bulmuş bu telefonu? Mesela Q yok mu?
Yok Q. Ne yapacaksın Q'yu? Öküz mü yazacaksın?
Ya gerçekten oluyor. Bunu da bir anne doğurdu ya.
Arkadaşım!
Ya öyle
Uçağı düşün.
Evet.
O kanatsa sen nesin?
Motor diyeceğim ama.
Hayır!
Bu kadar güzel lafı ilk defa duyuyorum senden.
Ben de kendimde değilim. Bu ilacın etkisi.
O kırmızı dudaklarını bir öpseydim bari.
Sizin nasıl bir... Gerçekten... Adam bizi tanırsa hapse atar. Bizim hırsız olduğumuz...
Aa, ne yapacaksın ama artık yani?
Ya bir iki öpmeden...
Bir yatağa girmediğin kaldı ya. Nasıl evleneceğim ben seninle? Midem bulanmaya başladı artık.
Ay kenara.
Ambulansçısın.
Ambulansçıyım. Ambulans gel indirimde.
Arkadaşım öyle değil.
Evet.
Sen mi ısınmak istiyorsun, ruhsal mı?
İşte tam da bununla ilgili bir D V D'm var.
Gel buraya.
Babam Muhittin idi, düştü kırıldı dibi.
Ne diyorsun, beni satmaya çalışıyorsun falan deyip durumu toparlamaya çalışır. o sırada
Ama ben bir, ben bir kadına öyle bağıramam.
Ya of!
Hadi lan bırak götüreyim ayağını.
Evet.
Şimdi göstereceğim.
Ben de.
Ne abi?
Erşah.
Erşah. Ne demek abi Erşah?
Cin fikirli adam.
Ve sen buna inandın. Evet. Ta- tabii ki götürebiliriz. Kaç kişiyiz?
Böyle.
Kaç kişiyiz? Üç. Hayır, beş kişiyiz. Soruya dikkat et. Kaç kişiyiz? Üç, iki de beş.
Prodüksiyon bir tane sopa getirin çabuk. vapur yapın.
Ha, bir tane Vapur yapın diyecek. İnşallah direkte gitmiyorumdur. Ceket rüzgar alıyor diye. Hanımefendi oyuncu olmak için buralara kadar. İçinde de erkek arkadaşı var. Onun sesi. Bizim bir ekmeğimiz var. Eğer senin için sakıncası yoksa onu gel beraber bölüşek.
Bölüşek değil, bölüşeceğiz.
Siz dışarıda bekleyin. Bana iki dakika verin. Senin sıkıntın ne bacım?
Evet. Çocuğa vur, şaplak şaplak yap yanaklarına Ezgi. Sen yanaklarına... <laughs> Hayır hayır. Onun yanaklarına. Öyle bir şey yap ki çocuğa babalığını görsün senin.
Sen ağzını bunu kırar lan.
Baba.
Ne bak- bakıyorsun oradan? Alttan çocuğu desteklesene. Ne oluyor?
Bence hayatta tablodan daha değerli şeyler var.
Hayır arkadaşım. Arkadaşım bir daha da terleme lütfen.
Tamam, dur, içime çekiyorum şimdi. Tamam, ne haber çocuklar? Ne yaptınız?
Benim tükürüğüm boğazıma kaçtı.
E zaten makata kaçacaktı ya, tükürük boğaza kaçar. Bir yuva kuralım, çocuklarımız olsun istiyorum.
Sayısını konuşun.
Sayısını aramızda anlaşırız. Peş peşe yapabiliriz. Üstüne doğru düzgün bir şey giy ya. Ne tarz oyunlar dönüyor burada ya.
Kıza... Arkadaşım! Senin kızdan ne alakan var?
Ve sıra o ana geldi.
Ha, arkadaşım!
Özür dilerim, sıcakladım diye kürkümü dışarıda bıraktım.
Tabii tabii ben de don giymedim zaten. Hayır hayır şarkıyı söylesem yani sizi sıkar mıyım bunu bilmiyorum.
Ay estağfurullah, çok severek dinlemek isterim vallahi.
Şaplak çalar dinlerim de.
Hadi şaplak çala çala dinlerim ben.
Tamam.
<laughs> Hayır, ne yapıyorsun? Arkadaşım bir sevgili düşün, bir arabayı düşün.
Arabayı tercih ediyorum.
Hayır!
Ne istiyorsunuz be hanım?
İkisi arasındaki ortak özellik nedir?
İkisi de gürültülü.
Hayır öyle değil.
Kusura bakmayın biraz dekolte seviyorum.
Ya bana çorapları indir Allah'ını seversen. Çorapları indir. Bu nasıl bir şeydir ya?
Her şey böyle başlıyor zaten. Kapısı nerede var kapısı?
Sen nereden biliyorsun? Senin doğum kaç?
Benim doğum mu?
He?
kırka otuz altı yirmi beş. Batım da otuz altı kırk iki.
Camı aç hareketi yap.
Hayrını gör. İnanılmaz bir yapımcı benim D V D'mi çıkardı. Ve bir tek D V D çıkardı. O da çizik çıktı mı?
Arkadaşım! Bırak şu D V D'yi. Memurunuza sahip olun.
Burada.
Hayır öyle değil.
Kardeşim. Bu ne ya?
Ve sen altında bir şeyler olduğunu fark et Kubat.
Aa, altımda don var.
Altında ne var benim? <laughs> Hayır hayır. Volkan abi sen kızım müşteri diye hemen şeyi müşteriye yönlendir.
Ya fakat
Müşteri geldi kızlar.
Bir martı sesi çıkar ağla. Martı sesi çıkar ağla. Sessizce evet.
Ve ben bunun beni gerçekten sevdiğini
Evet. Şey ne oldu? Hani e, buhar çıkıyordu. Şey, ne yapıyorsun?
Müziği destekliyorum.
Milano'dan at- adam geldi sana bir şey yapacak yani.
Ben dedim uzun olanı giyeyim diye.
Acaba ona izdivaç teklif etsem kabul eder mi?
Vallahi onu bunu bilmem de bana eder gibisiniz.
Papyonu çıkar. Kalçaya çek dikkati. Hayır o kadar.
Aa, mümkün değil efendim.
Onun değildir.
Lütfen siz karışmayın.
Ya bu kimin abi bu? Toprak ağası mı burada? Kim bu? Bunu değildir ne ya? Çağlayan niye böyle düşünüyorsunuz ya? Genç nesil hep böyle hemen böyle bir fikir yürütüyorsunuz. Önce bir olayın aslını gör ya. Allah'tan sen gelmeden hemen önce giyinmiştik.
Ee, bumcu arkadaş da hem çocuğun olsun hem bumu tutsun.
Erken gelişmiş herhalde.
Niye? Arkadaşım yapma.
Yok bir şey yok.